Merhabalar, ben Hüseyin Buğra Kurt. Gaziantep Nizip'ten geliyorum. E, müzik öğretmeniyim üç senedir. Özel bir kurumda çalışıyorum. Müzik e, kalbimin içinde üstadın kalbiyle var ve Aşık Veysel'le. Onun kurduğu cümlelere duyduk ve bir şekilde kalbimin içine girdi. Hazır.
Metin Bey mavi gitarını vermiş, fark etmedim sandım.
Ama senin de şansın hep güzel sesler geliyor. Sen de hep ayağa kalkıyorsun, farkında mısın?
Evet, çok güzel şarkılar, çok güzel sesler. Ben çok mutluyum şu an.
Çok yeni bir yarışma olmasına rağmen ilginç değil mi? Yani bu kadar iyi seslerin başvuruyor olması.
Evet, evet. Herkes çok şahane ve pozitif.
Güzel okumaya devam etsinler.
İnşallah.
Yalnız bugünkü e, performanslar gerçekten çok yüksek. Ve zorlanacağız bugün.
Evet, bakalım onları bir de geçebilecek mi değil mi? Çok ciddi gerçekten de rakipleri.
Bugün zorlanacağız, öyle görünüyor.
E, doksan dokuz birisi aldı, doksan iki bir tanesi var.
Gitarla çıkan yarışmacı aslında onu bir duyursa ya veya da hiç çıkmasa yani.
Ha.
Çünkü bu bir ses yarışması. Ee, orkestranın içinde kayboluyor ve o ses duyulmuyor. Dolayısıyla da gitarla çıkmasının bir anlamı kalmıyor.
O zaman enstrüm o zaman enstrümanla çıkması bir dezavantaj mı?
Bence dezavantaj.
Risk mi?
Merhabalar, ismim Hüseyin Buğra Kurt. yirmi altı yaşındayım, müzik öğretmeniyim. Gaziantep Nizip'te geliyorum yarışmaya. Ozan'ın kalbiyle geldim. İnşallah kalbimin sesini duyarsınız.
Kimi molla, kimi derviş, Allah bize neler vermiş. Beni hor görme kardeşim, beni hor görme kardeşim. Sen altınsın ben tuş muyum? Aynı vardan var olmuşuz. Sen gümüşsün ben saç mıyım? Aynı vardan var olmuşuz. Sen gümüşsün ben saç mıyım? Ne var ise sende bende, ne var ise Sen de bende aynı varlık her bedende. Yarın mezara girende sen toksun da ben aç mıyım? Yarın mezara girende sen toksun da ben aç mıyım? Tabiata Veysel aşık, tabiata Veysel aşık, torpaktan oldu kardeşim. Aynı yolcuyuz yoldaşı, sen yolcusun ben baç mıyım? Aynı yolcuyuz yoldaşı, sen yolcusun ben baç mıyım? Aynı yolcuyuz yoldaşı, sen yolcusun ben baş mıyım?